Büşra Ragıpoğlu ben. iki bin on sekiz yılında Bahçeşehir Üniversitesi Psikoloji Lisans bölümünden mezun oldum. Daha sonra uzmanlık alanımda adli psikoloji alanında devam ettim Üsküdar Üniversitesi'nde ve aynı zamanda klinik psikoloji yüksek lisans programından dersler aldım. Bu süre kapsamında ihmal ve istismar süreciyle aslında çalıştım çocuklarla birlikte ve uzmanlığımı da sosyal medyada çocuk istismarı üzerine tamamladım. Aynı zamanda iş hayatıma klinikte ve anaokulunda devam ediyorum. Çocuklarla çalışıyorum, yetişkinlerle çalışıyorum bir taraftan. Bu süreç kapsamında da aynı zamanda afet sürecini yaşamış olan kişilere destek vermek adına eğitimler alıyorum. Psikolojik ilk yardım sürecinde de yakın zamanda sahaya inerek oradaki insanlarla buluşmuş olacağım. Aslında çocukların dünyasında değil, genel olarak insanların dünyasında nasıl yer alıyor kısmı şu anda bizim için öncelikli bir taraftan. Çünkü yetişkinler olarak çocuklara destek olan biziz. Bunu açıkçası şöyle düşünmek ya da şöyle planlamak çok daha sağlıklı diye düşünüyorum. Uçaktaki en önemli düşünce şudur. Anne maskeyi kendine takacak, sonra çocuğa takacak. Çocukların dünyası algılama biçimleri çok daha farklı olduğu için belli bir yaş döneminde özellikle yetişkinlerin duygularını, jest ve mimiklerini algıladıklarından dolayı depremi kavramlandırmaları bizden kaynaklı olabiliyor. Bu süreç kapsamında da o yüzden aslında yetişkinler öncelikli dedim. Yani yetişkinlerin kendi ruh sağlığını korumaları bu süreç içerisinde nasıl? Çocukla temas eden kişiler çocuğa karşı nasıl davranıyor? Çocuk bunu nasıl gözlemliyor? O gözlemler sonucunda aslında depremi oluşturuyor çocuk. O kavramı yeniden dizayn ediyor. Haberleri izlemesi, anne babanın stresi, kaygısı, endişesi aslında çocukların deprem algısını da ikiye bölüyoruz. O depremi yaşayan çocuklar, maruz kalan çocuklar, bir de ekranda anne babasından gördükleriyle, okulda duyduklarıyla depremi kavramlandıran çocuklar. Şimdi depremi birebir de yaşayan çocuğun kavramında açıkçası o sallantı, stres, endişe, binaların yıkıntısı her bir görüntüye maruz kaldılar. Şimdi bu deprem kısmı bir doğal afet olarak anlamlandırabilmesi için çocuğun bir taraftan onu nasıl gördüğünü öğrenmemiz gerekiyor. Aynı zamanda diğer çocukların da neye maruz kaldığını görmemiz gerekiyor. Küçük yaşta depremi çok kavrayamayabiliyor çocuklar. Özellikle altı yaş öncesinde, okul öncesi dönemde. E bu kavramda deprem nerede kısmında çocuğun ihtiyacı olan bilgiyle biz ilerliyoruz. İlerlerken de şuna bakıyoruz. Depremi ne kadar biliyor çocuk? Deprem onun dünyasında ne? Bazen özellikle şu dönemde aileler şunu sorguluyor. Depreme hiç tepki vermedi. Depremi bilmiyor mu? Hayır, depremi gerçekten anlamlandıramıyor ya da depremi yaşadı çocuklar şu anda o enkaz bölgelerinde oyun oynamaya devam ediyorlar. Neden? Yaşları küçük olduğu için algılayamıyorlar bunu. Ya da oyunla iyileşmeye başlıyorlar. Aslında deprem kısmı bu yüzden çevrenin etkisiyle, yetişkinlerin tepkileriyle şekillenen bir kavram çocuklarda. Ama özellikle altı yaş üstünde onun yaşına uygun bir şekilde anlamlandırılması, anlatılması, bunun bir doğal afet olduğunun çocuğa yansıtılması çok daha sağlıklı. Çünkü ölüm gibi kavramlar giriyor aslında depremle. Bu kavramlarda soru işaretleri oldukça çocuklarda şu oluşuyor. Ölecek miyim? Kayıp yaşayacak mıyım? Şimdi her bir çocuğun kafasında bu var ama bu kavramlar açıkçası çocuk neyi ne kadar biliyor onu gözlemlemekle, ihtiyaca yönelik yanıtlarla depremi çocukta anlamlandırmak çok daha sağlıklı açıkçası.
altı yaş öncesinde özellikle deprem kavramı çok özellikle iki üç yaş skalasında tam olarak anlamlandıramıyorlar. Ama bir taraftan işte maruz kalıyor mu, görüyor mu? Okul öncesinde bir tık somut dönem olduğu için onlara somut olarak anlatıyoruz. Örneğin güvendesin hissini en önemli bir şekilde ona vermek gerekiyor. Çünkü güvende hissini tam olarak bilmeyen çocuk depremin o sarsıntısı, o endişesi onu kaygılandırabiliyor. Özellikle bu hafta saha içerisinde yaşanan bir olayla örnek vermek istiyorum. beş yaşındaki bir çocuğun o enkaz alanında, o çadır kentte yavaş yavaş yürümelerini anlattı bir arkadaşımız. Sahada çalışıyor. Şunu söyledi. Çocuk yavaş yavaş basıyor. Onlar da oyun zannederek ona eşlik etmişler. Neden bu kadar yavaş yürüyoruz diyor. Çünkü çok fazla hareket edersem, çok koşarsam yer sallanır. Şimdi deprem onun gözünde çok hızlı hareket etmeyle yerin sallanması. O yüzden somut örnekler bizim için öncelikle okul öncesinde. Güvendesin hissini vermeye çalışıyoruz. İşte bunun bir doğal süreç olduğunu hatta videolarla gösteriyoruz. Çok fazla iyileştirici öyküler, hikayeler var. Buna yönelik videolar izletiyoruz çocuklara. Okul öncesinde bunun yapılması şart mı kısmı bana göre şu şekilde: çocuk gerçekten bu bilgiye ihtiyaç duyuyor mu? Örneğin bu bir haftadır bazı anaokulları açık ama çocuklar ailelerin o düzenli bir şekilde takip etmesiyle birlikte çocuk deprem sürecinden haberdar değil. Ama enkaz dönemini yaşayan, o enkaz sürecini yaşayan çocuklar var. Bu çocuklarda açıkçası hani deprem noktası evet bir yaşantı var, bir travma var. Ama bu travma içerisinde bazen çocuklar sanki hiç yaşanmamışçasına hareket edebiliyorlar. Çünkü anlamlandıramıyor. Anlamlandıramadığı için de çocuğun gerçeğiyle bizim gerçeğimiz uyuşmuyor diyor. Eyvah çocuğum tepki vermiyor. Hayır, çocuk vermesi gereken tepki veriyor. Oyunla iyileşiyor, oyun oynuyor, hareket ediyor. Kendi dünyasında eğer güvende hissediyorsa bizim beklentilerimizi karşılamak zorunda değil. Ailelerden bu tür tepkiler de alıyoruz. İşte çocuğum dört yaşında enkaz sürecini yaşadı ama tepki vermiyor, oyun oynuyor. Bu doğru bir şey mi? Kaygılanmalı mıyım? Hayır, kaygılanmamalısınız. Çocuğunuz devam ediyor. Çünkü o güvende, yanınızda hissediyor ama bir de bu enkaz sürecinde yakınlarını kaybeden, bakım verenlerini kaybeden çocuklar oldu. Bir taraftan başka bakım verenler var mı hayatında, yok mu, çocuk buna bakıyor. Yetişkinler ne yapıyor, bunu gözlemliyor. yedi yaş üzerinde de aslında depremi korkutucu bir şekilde anlatmamak gerekiyor. O doğal süreçlerin anlatılması bunun için önemli. Yani bu doğal bir süreç ama depremde zarar görülmesi bazen insanların sorumluluklarını yerine getirmemesinden kaynaklanıyor. Bunu öğretmek gerekiyor çocuğa. Çünkü diğer türlü olduğunda eyvah ne olacak? Deprem olacak mı? Yakınlarımı kaybedecek miyim? Yani gerçekten çocukların yaşanmışlık sürecini biz ikiye bölüyoruz bu yüzden. O anı yaşayanlar, bir de o anı sadece televizyonlardan, haberlerden, yetişkinlerin düşüncelerinden fikirler öğrenerek bunu Anlandırmaya çalışan çocuklar olarak. Bu sebeple de yaşına uygun verilen bilgi, ihtiyaca yönelik verilen bilgi çok daha sağlıklı. Ama deprem sürecinde elbette birçok çocuk tepki veriyor, strese giriyor, kaygıya giriyor. Bu belki birkaç ay sürecek bir süreç ama ihtiyacı var mı, anında çocuğa destek verilmeli mi kısmına girdiğimizde şuna bakıyoruz. Çocuk var olan sonuçta bir bağlanma stilleri var, bir mizaç özellikleri var çocuğun. Bir anda ani değişimler var mı çocuğun rutininde? Örneğin çok hareketli bir çocuktur. Bir anda sakinleşmiştir. Çok fazla hareket ihtiyacı yoktur çocuğun ya da diğer günlere göre farklı davranmaya başlıyordur. Burada işte bir tık çocuğu gözlemlemeye başlarız. Yani çocuğun hayatında ani değişimler var mı yok mu? Çünkü diğer türlü rutinine devam ediyorsa sorular sormuyor olması da kötü bir şey değil, soruyor olması da kötü bir şey değil. Çünkü sormaması eyvah kapatıyor kısmını da getirebiliyor. Ama hayır, bunun farkında değil, bunun için önemli değil. Ya da sürekli soru soruyor, soru sorması ya da işte tepkisel ağlamaları bedeninden o duyguyu atıyor. Bir taraftan da beni takip et, bana güvende hissettir kendimi. Bu noktada depremi ben net olarak kavrayabileyim. Onun sorularına, ihtiyacına yönelik şekilde cevap vermek çok daha sağlıklı oluyor bu süreçte. Şöyle ki özellikle enkaz sürecini yaşayan çocuklarda sağlık görevlileri destek veriyor bir taraftan. Çünkü o an o enkazdan çocuğun çıkarılması, yani o çocuk çıkarıldı, anne baba hayatta mı değil mi ne yazık ki bunu bilmiyoruz. Bakım veren kişi nerede bilmiyoruz ya da çocuğun başka yakını var mı bunu da bilmiyoruz. O an istediğimiz tek şey o çocuğa ya da o yetişkine ulaşmak oluyor. Şimdi böyle bir süreçte yetişkinler evet süreci çok güzel kavrayabiliyor ama çocuklar bunu kavrayamıyor. Çünkü özellikle bir korku süreci var, stres süreci var. Bir anda hiç tanımadığı insanlar etrafında sesler duyuyor, bağırış çağrışlar duyuyor o heyecanla birlikte. Şimdi çocuk özellikle ilk çıktığı anda ister istemez o kalabalık içerisinde anne babasını soruyor ya da bir yakınını arıyor gözleri. Bu süreçte açıkçası önemli olan şu, bakım veren orada ya da değil. Eğer ambulanstaki işte sağlık görevlileri ya da orada işte enkaz bölgesinde çalışan gönüllü arkadaşlar, uzmanlar. Burada önceliğimiz bakım veren, eğer hayatta değilse çocuğun birebir de yakını olan kişinin bu süreci çocuğa anlatması. Hemen bir anda annen baban cennete gitti, annem baban gelecek. Hani bunlar değil. Şimdi böyle bir süreçte çocuk o gitme noktasında bile zorlanabiliyor. Sonrasında bir terk edilme stresi yaşıyor. Gidecekler ve gelmeyecekler. Bunun yerine sahada çalışan ve bu noktada bize destek veren Ayşe Bilge Hoca çok güzel bir açıklama yaptı. Eğer ambulanstaki kişiler, sağlık personelleri, orada enkaz noktasında destek veren uzmanlar, gönüllü ekip çocuğu çıkardıktan sonra çocuk annem babam nerede, ablam abim nerede gibi sorularla geliyorsa eğer, bu noktada bilinmezliği gidermek gerekiyor çocuğun kafasında. İşte merak etme onlar da yanına gelecek, onlar da iyileşti, onları da çıkarttık değil. Bilmiyorsak şunu yapacağız. Yani Öldü cümlesini zaten kullanmayacağız. Bu haberi verecek olan kişi ilk aşamada bizler değiliz ya da oradaki personel, çalışan ekip değil. Çocuğun birebir de tanıdığı o kişiler güvenli alan içerisinde çocuğa bu haberi vermeli. Bunun dışında şunu yapabilirler. Merak etme, senin için araştıracağım. Senin için onlar adına bilgi öğrenmeye çalışacağım ama şu anda önceliğimiz sensin. Burada biz seni iyileştirmeye çalışıyoruz. Hastaneye gideceğiz. Hastanede abiler, ablalar sana yardım edecek. Bu yardım sırasında ben de senin için öğrenmeye çalışacağım. Herkes sana haber verecek. Yani orada bir belirsizlik oluşturmadan çocuğun kaygısını, endişesini azaltarak yanıt vermek çok daha sağlıklı. Diğer türlü o belirsizlikler onda çok farklı süreçler oluşturabilir. Bunun adına ne kadar net, kısa cümleler ve açık olursak çocuklara çok daha sağlıklı bir süreç ilerler onlar adına. Aslında travma ve kaygı sürecinde o rutinin değişmesi birçok farklı davranış getirebilir. Biraz önce de söylediğim gibi bazen bazı çocuk daha çok hareketlidir, yerinde duramaz, o hareket ihtiyacını farklı farklı giderir. Ama bir anda çok rutini değişmiş olur çocuğun. İşte daha kenarda köşede durur, ailelerin bazen ah bu çocuk çok uslu dediği bir sürece girer. Ama hayır, çocuğun rutini değişmiş, çocuğun mizacı değişmiş, çocuğun endişesi, kaygısı artmış. Yani anne babanın yanında yatma, ağlamalar, öfkelenmeler, bunlar olabilecek şeyler bir taraftan. Ama dediğim gibi anormal durumlara normal tepkiler vermesini beklememeliyiz hem çocukların hem yetişkinlerin. Bu süreçte evet bir yas süreci var, bir kaygı var, bir endişe var. Bu noktada çocuğun rutinini takip etmek gerekiyor. Anne babaların ya da bakım veren kişilerin bir tık kendisini dinlemesi gerekiyor. Bu çocuğu en iyi tanıyan aslında onlar, çevresi, o güvenli alanı. Bu çocukta ne gibi değişimler var? Bu değişimler içerisinde zorlandığım kısımlar var mı? Eğer o zorlanmalar başlıyorsa zaten bu noktada destek alınmalı. Ama dediğim gibi rutini takip etmeli. Anlık tabii ki de çocuk tepkiler verecek. Çünkü bir yas süreci var ya da bir kaygı, bir endişe, yanıt bulunamayan yanıtlar var. Bizler nasıl ağlayarak tepki veriyorsak, bazen içimize çekiliyorsak aynı şeyi çocuk da yapacak. Ama örneğin yakınını kaybeden bir çocuk başka bir bakım veren kişiyle birlikte yatmak isteyecektir. Bu ihtiyacı, çünkü o güvenli alanın sağlanması gerekiyor. Ama şu yapıldığında hayır sen kendi odanda yatmalısın şeklinde değil. Çünkü enkaz sürecini yaşayan çocuklar gibi sadece bu süreci okulda öğrenen, haberlerde öğrenen çocuklar da var. Şimdi depremi anlamlandıramayan çocuklarda eyvah bir şey olacak mı? Deprem bizim de başımıza gelecek mi? Bunlar olacaktır. Bu yüzden o kaygı süreciyle birlikte aslında dürtüsel davranmalar, yalnız yatamama istekleri olacak. Bu noktada ailelerin bir tık çocuğu zorlamaması gerekiyor. Evet, şu anda kendini güvende hissetme ihtiyacın var. Bu noktada ben sana destek veriyorum. Yani bir tık alan tanınmalı çocuklara. Bizler nasıl konuşarak tepki veriyorsak onlar bazen duygularıyla, endişeleriyle tepki vermekte güçlük yaşayabiliyorlar. O yüzden modomot değil, çocuğun ihtiyacına yönelik destek vermek, çalışmak, ailenin gözlemlemesi çok daha sağlıklı olur bu süreçte.
Şöyle ki süreçte baktığımızda birincil travma yaşayan, bir enkaz süreci yaşayan, deprem süreci yaşayan afetzedeler var. Bu noktada çok fazla destek için çabalayan uzmanlar da var. Bunu da görüyorum. Bu da çok mutlu ediyor. Ama bir taraftan şöyle bir süreç var. Daha deprem olur olmaz hemen biz işte psikolojik destek vermeliyiz, bu sahaya koşmalıyız şeklinde yapılan bir adım yarar yerine zarar verir. Çünkü en temel ihtiyaçların karşılanması gerekiyor ilk başta. Çünkü insanların kaygısı neyden kaynaklı? Belki barınmadan kaynaklı, belki yemeden kaynaklı, belki içmeden kaynaklı bir kaygı var. Çünkü temel ihtiyaçlarıma ulaşamıyorum. Bu kaygı aslında baktığımızda var olması gereken bir kaygı. Ama günlük yaşantı içerisinde kaygı olacak mı? Elbette olacak. Çünkü ne yazık ki büyük bir yas yaşadık, büyük bir kayıp yaşadık. Hem onlar adına hem ülkemiz adına. Şimdi böyle bir süreçte birinci derecede travmaya maruz kalanlar var. Bir de ikinci derecede travmayı sadece uzaktan izleyenler, görenler ve bununla birlikte travmatize olan insanlar var aslında. Şimdi böyle bir süreçte ilk aşamada psikolojik ilk yardım çok daha sağlıklı. Yanındayım, İhtiyacın olan noktasında sana destek veriyorum, buradayım, yalnız değilsin. Eğer istediğimiz şey destek vermek ise ilk aşamada bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü bazen yardım etmek yerine atacağımız adım bazen zarar verebiliyor insanlara. Bunu şunun gibi düşünebiliriz. Dışarıda herhangi birisi bir kalp krizi geçiriyor ve ilk yardım bilmeyen insanlar bir anda başına toplanmış ve işte kulaktan duyma, gördükleriyle, duyduklarıyla, yaptıklarıyla bir anda müdahale etmeye çalışıyorlar. Şimdi ilk aşamada yapmak istedikleri şey evet destek vermek ama baktığımızda sürece zarar verilmiş oluyor. Şimdi bu aşamada biraz insanların yasını yaşamasına ihtiyacı var. Bu noktada onlara alan tanımak gerekiyor. Sahaya inen arkadaşlarımız olsun ya da burada depremzedeler geliyor, onlarla bir araya geliyoruz. Hani bu süreç kapsamında gerçekten o yası yaşamalarına izin vermemiz gerekiyor. Orada alan tanımamız gerekiyor. Ne zaman ihtiyaçları varsa elbette kişi bu noktada evet benim buna ihtiyacım var, psikolojik olarak destek görme ihtiyacım var, ben bu noktada destek alacağım dediğinde her zaman destek alabilir. Ama eyvah ne yapacağız? Hiç konuşmuyor, yemek yemiyor, sürekli ağlıyor. Şimdi yakınını kaybetmiş birinin vereceği tepkiler veriyor aslında. Anormal bir duruma normal tepkiler veriyor. Bu noktada insanları gerçekten anlamak gerekiyor. Ama bir taraftan saha içerisine inen gönüllü uzmanların da şuna dikkat etmesi gerekiyor. Baktığımızda yaşanılan süreç normal bir süreç değil. Bu normal süreçte giden kişinin de kendini çok iyi tanıyor olması gerekiyor. Ben bu noktada gerçekten yardım edebilecek miyim? Yani o noktada evet hepimiz yardım etmek istiyoruz ama yardım etme aşaması farklı farklı yapılabilecek süreçler. Kaygı yönetimi, stres yönetimi, depresyon, travma, bunlar çalışılan ve üzerine bir sürü eğitim alınan sistemler. Şimdi baktığımda şunu görüyorum ne yazık ki herkes yardıma koşuyor. Evet ama insanların ilk aşamada gerçekten istediği şey anlaşılıyor olmak, benim yanımda ol. Yani psikolojik ilk yardımda orada dinlemek önemlidir. Yorum yapmazsınız. İşte bak senden daha kötüleri de var şeklinde bir yorum yapmazsınız. Çünkü ihtiyacı olan şey bu değildir. Temel ihtiyaçları karşılandıktan sonra insanlara psikolojik ilk yardım yapılır.
Kübra Hoca vardı, bir eğitimde şunu söylemişti. Biz oraya psikolojik ilk yardım için giderken şunu yapmaya çalışıyoruz. Orada o köydeki, o semtteki Ahmet amcanın eskisi gibi çay demlemesi adına orada destek veriyoruz. Seni dinliyoruz, seni anlıyoruz. Yani orada ihtiyaç olan ilk şey anlaşılmak, duyulmak. Ama bu duyulma noktasında öneri istemiyor bu insanlar. İşte sadece yanlarında olduğumuzu bilmek istiyorlar. Bu noktada bir taraftan da sonrasında bu yas süreci yaşandıktan sonra da insanlar artık kendi rutinine devam edemiyorlarsa eğer bu kısımda elbette bir uzman desteği almaları gerekiyor. Ama başta söylediğim gibi çocuk tepki vermiyor, oyun oynuyor, var olan rutinine devam ediyor. Anne şunu düşünüyor, eyvah çocuğum şimdi işte etkilendi mi? Çocuğum bir şeyleri mi bastırıyor? Hayır, o yaşının gereği olan şeyleri yapıyor aslında. Ama aynı zamanda yetişkinler için de ağlama krizlerine giriyor. Tek başına yatamıyor. Var olan şeyi yapıyor aslında. Çünkü onu yaşamış birçok kişinin vereceği tepkileri veriyor. Hayatta kalanın suçluluk duygusu denilen bir duygu var ne yazık ki. Ben neden hayatta kaldım? Neden benim başıma bu geldi? Ya da aynı zamanda dediğim gibi sadece o enkaz sürecini yaşamayıp haberlerden, televizyondan gören kişiler de ya bizim başımıza gelirse bunun kaygısı da başlamış durumda insanlarda ne yazık ki. Tek yatamama, işte farklı farklı bir sürü önlemler almaya çalışıyor. Çocuğunu tek bırakmak istemiyor. Hep birlikte aynı odanın içerisinde yaşamaya çalışıyorlar. Şimdi bunlar olan şeyler, çünkü şu süreçte bunları yapma ihtiyacım var. Çünkü kendimi güvende hissetme ihtiyacım var ama bu süreç dört beş ay süren bir süreç olur. Evet, burada bir problem var demektir. Yani günlük rutin artık bozulmuştur. Kişinin günlük rutin içerisinde yapmaması gereken bir rutin oluşmaya başladığında artık burada destek alması şarttır. Aslında orada yine en başta yaşa uygun cevaplar geliyor ama çocuklar çok net somut öğrenmek istiyor. Diyor ki ne olacak? Şimdi hepimizin kafasında bu var. Sadece çocuklar için değil, beklenen bir İstanbul depremi var deniyor. İzmir depremi var deniyor. Hepimiz bunu düşünüyoruz. Yetişkinler olarak biz bunun kaygısını yürütemezken çocukların kulaktan duyma, var olan bilgileri öğrenmeleri ya da o enkaz sürecinin tekrar tekrar yaşanacak olmasını hissetmesi, evet bu soruyu getirecek. Ama bu soruyu getirirken de en başta onlara gerçekten güvendesin, yanındayız, buradayız ve onun bir doğal afet süreci, yani doğal bir süreç olduğunu öğretmemiz gerekiyor en başta. Somut olarak hareket etmek gerekiyor. Bak işte biz bunun için neler yapabiliriz? İşte bir deprem çantası hazırlayabiliriz, binamızın ölçümünü yapabiliriz. Yani somuta dayalı, kanıta dayalı ilerlediğimizde o endişeleri, o kaygıları azaltacaktır çocukların. Diğer türlü olduğunda aa, merak etme bizim evimiz sağlam. Bu yeterli değil onun için. Çünkü bu çok soyut kalıyor her yaş dönemi için. Yapılacak olanların bir listesi çıkartılabilir. Daha sonrasında tek tek onlar yapılabilir. Böylece yapılan her bir madde çocuğun kendisini güvende hissettirecektir. Bu da ilk aşamada onun için öncelikli olacaktır.
Şu anda en fazla geçen hafta itibariyle aslında ikilemde kalınan tek soru buydu. Çünkü ihtiyaçlara yönelik işte kıyafetler, yiyecekler gönderildi. Bir de daha sonrasında bir oyuncak ihtiyacı. Çünkü çocuğun regüle olabilmesi adına temel ihtiyaçları karşılandıktan sonra kendini ifade edemeyeceği için oyuncaklara ihtiyacı olacaktı. Bu noktada belki birçok uzman ikileme düştü ama oyuncak oyuncaktır. Bazen oyuncak gerçekten oynamak içindir. Çünkü oyuncaklar tetikler mi? Hayır, tetiklemez ya da tetiklesin. Bu nokta aslında çocuğun regüle olması için tekrardan o duyguyu iyileştirebilmesi adına, o yaşantıyı iyileştirebilmesi adına onun için öncelikli. Şöyle söyleyebilirim, bir ambulans aracı örneğin çocuğu tetikleyecek mi? Tekrardan ona gelecek. Evet ama oyun terapisi içerisinde de zaten tetikleyen oyuncaklar yok mudur? Çocuk onu kullanarak tekrardan regüle olmaz mı? İyileşmez mi? Bu iyileşme sürecinin var olabilmesi adına o ambulansı kullanması gerekecek. Her şey geçti. Bazen bir çikolata çöpü bile bir ambulans alabiliyor. Yani bütün malzemeler aslında çocuğun evinde vardı. Yiyecekler, evinde yiyecek yok muydu bu çocuğun? Vardı. O zaman onu gördüğünde de tetiklenecek. Ya da herhangi bir işte bir ev maketi ya da her şey geçtim anne baba figürü. Yani var olan her şey çocuğu tetikleyecek dersek eğer o zaman çocukların elinden bütün oyuncakları toplamamız gerekiyor. Ama bizim uçak diye gördüğümüz şey bazen çocuk için bir dondurma olabiliyor. Çocuğun oyununu bilmek gerekiyor. O yüzden gerçekten bazen bir oyuncak sadece oyun oynamak içindir. O sebeple bu oyuncağı göndermeli miyim? Bu oyuncak çocuğu tetikler mi? Zedeler mi? Ona zarar verir mi? Kısmına hiç girmeden sadece ona oyuncak göndermemiz gerekiyor. Adaptasyon sürecinde öncelikli olarak çocuğun temel ihtiyaçları karşılandıktan sonra genel bir yaşam sürecine bakmak gerekiyor. Var olan değişimler hayatında neler? İşte bakım verenler hayatta mı değil mi? Çocuğun ev düzeni nasıl değişti? Etrafındaki kişilerde neler olup bitiyor? Şimdi bu adaptasyon süreciyle birlikte aslında bir de okul hayatı var. Çocukların iyileşmesine en çok etki eden yer çünkü onların sosyal hayatları. O sosyal hayatlarda evet o enkaz bölgelerinde çok fazla değişimler oldu. Belki bir süre eğitim hayatlarını devam ettiremeyecekler ama şunun da haberini alıyoruz. Çadır kentlerde oluşan çadır sinemaları, çocuklar için işte o eğitim alanları oluşturulmaya başlanmış. Bunlar bizi mutlu ediyor çünkü onların aslında o günlük yaşantıya adaptasyonları oluşmaya başlıyor. Çünkü çocuklar var olan süreçle birlikte çabuk iyileşirler. Biz yetişkinler kadar adaptasyonları yavaş değildir, çok daha hızlıdır. Ama sadece o yetişkinleri gözlemlerler. Bana nasıl bakıyorsun, bana nasıl davranıyorsun, sürekli endişeli misin, kaygılı mısın? O gözlerinden anlıyor çocuk bir taraftan ama dediğim gibi ne kadar sosyal çevrede bulunurlarsa, birebir de ne kadar etkileşimde olurlarsa çocuklar, ne kadar bağ kurarlarsa aslında oryantasyonları da çok daha fazla hızlı ilerleyecektir.
Şöyle ki şu anda sivil toplum kuruluşlarıyla iletişime geçtim. Bu S T K'larla birlikte yürüteceğimiz özellikle engelli bireylere karşı, özel gereksinimli bireylere karşı yürütülen bir süreç başlayacak. Bu süreçte çünkü anlamlandırmaları çok daha zorlayıcı olabiliyor. Özellikle mental retardasyonu olan bireylerin. Onların da rahat bir şekilde adapte olabilmeleri adına, günlük yaşantıları adına bir proje başlatılacak. Ama aynı zamanda özellikle lise çağında, üniversite çağında olan deprem sürecini yaşamış olan genç arkadaşlar için mentörlük programı oluşturulan bir topluluk var. Bu toplulukla birlikte aslında oradaki gönüllü üniversite öğrencilerine destek vereceğim. O destekle birlikte onlar da bu adaptasyon sürecini kolay bir şekilde aşmaları adına oradaki enkaz sürecini yaşayan arkadaşlara destek verecek. Bir nevi psikososyal destek vermiş olacağız aslında. Ama dediğim gibi önceliğimiz psikolojik ilk yardım. Bu süreçte özellikle projelerde aynı zamanda psikososyal destek. Ve bir taraftan üniversitelerle iletişime geçip şunu planlıyoruz. Var olan süreç içerisinde evlerinden ayrılıp başka şehirlere giden kişiler var. Özellikle otellere yerleştirilen enkazede vatandaşlarımız. Bu süreçte var olan bir çocuk skalası var, yetişkin skalası var. Hocalarımızla, sahada çalışan hocalarımızla iletişime geçerek buradaki işte farklı şehirlerdeki otelleri belirleyerek oradaki üniversiteli arkadaşlarla gönüllü olarak oraya aslında psikolojik ilk yardım için, psikososyal destek için oraya gitmek için bekliyoruz şu anda.